Atıyorlar seni denize, yüz diyorlar ama en güzel yüzme de o zaman öğreniliyor yani. Ben o hafta hiç mola yapmadım. Yani bir hafta çalıştım. Doğrusu yanlışı vardır. Yani belki yapılması gerekiyordu. Dünya standartlarında doğrusu odur falan ama yani dünya standartlarında yaşamıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de yaşıyoruz. <laughs> Yani o yüzden ben gittim bir hafta full çalıştım. O hafta inanılmaz şeyler öğrendim. Genelde de öyle olur ya. Mesela biri izin eksiktir, izinlidir, daha az tecrübelisindir.
İş yaparsın.
Sana kalır bütün işler ama en öğrendiğin hafta da o hafta olur. Her şeyi öğrenirsin o hafta.
Hı hı.
Çünkü her şeyi deneyimliyor olursun. Benim o haftam öyle geçmişti mesela. O hafta bana çok şey katmıştı. Çünkü kriz yönetimi oluyor. Bir case oluyor. Yöneticin yok, danışacak insan olmuyor. Sen çözmen gerekiyor. Gerekirse inisiyatif alıyorsun. O krizi çözüyorsun.
Hı hı. Yüzerek yüzmeyi öğreniyor.
Tabii aynen öyle, atıyorlar seni denize. Yüz diyorlar ama en güzel yüzme de o zaman öğreniliyor yani. Bir, bu hep böyle devam etti. O yüzden de işte terfi vesaire anlamında benim çok çalışkan olduğumu da yöneticilerim bildiği için bana bir şeyi emanet etmede daha e, istekli ve arzulu oldular diyebilirim.
Gördüler çünkü.
Yani gün sonunda çok çalışan bir insana bir şeyleri en azından emanet etmen senin daha kolay olur.
Hı hı.
Niye? Biliyorsun ki çok çalışarak bir şekilde bunu bunun üstesinden gelir. Bu sorumluluğu alır.
Hı hı.
Kaçmaz, işten kaçmaz. Gün sonunda olur ya, hani işten kaçmıyorsan halledersin bir şekilde diye bakar yöneticin.
Hı hı.
Benim de bir yerlere en azından şirketimde gelmemin büyük, çok büyük bir etkisi çok çalışmamdır, çok çalışkan olmamdır.